Süloğlu Belediye Başkanı Mehmet Ormankıran, ilçedeki camilerde Kur'an kurslarına katılan öğrencilerle bir araya geldi. Öğrencileri Süloğlu Barajı sosyal tesislerinde öğlen yemeğinde misafir eden ORMANKIRAN, kursu dereceyle bitiren öğrencilere de altın hediye edeceklerini ifade etti.
Sayın Kaymakamımızın himayesinde Sayın Müftümüzün açmış olduğu Kur'an kursundan dolayı ben teşekkür ederim. Şimdi dini öğreneceksek bu dini Diyanetten öğreneceğiz. Sayın Müftümüz sayesinde, sayın hocalarımızın sayesinde gerçekten dinimiz neyse bize öğretecek gerçek kişiler de bunlar. Şimdi biz bu kursları açtıklarımdan dolayı ilçemizde Sayın Kaymakamımın nezdinde, Sayın Müftümüze, Sayın hocalarımıza da teşekkür ederim.
Allah razı olsun.
Bunun sonucunda mutlaka sizin aranızda da bir birinci seçilecek, ikinci seçilecek, üçüncü seçilecek.
Tabii. Cinli, cinli.
Ben de diyorum ki aranızda seçilecek olan birinciye bizim de belediyemiz olarak bir hediyemiz olacak. Şimdiden ona göre kurslara devamlı, bunda ha, kurslara devamlılık olanı, daha iyi ezberleyeni, birinci olana, birinci olana belediye olarak kursların sonunda ne zaman bitecek? Allah kısmet ederse iki hafta sonra size bakın birinciye bir küçük altın veririz, ikinciye bir gram altın veririz, üçüncüye elli gram altın veririz. Ona göre kursa devam edeceğiniz, ezberleyeceğiniz, tamam mı?
Oo.
Ben sizden bak.
Çok teşekkür ederim. Alkışlayın bakalım.